Geçen hafta da susuz şey içtim camda.
Kuşun kafası. Anladım bak gözlüğü takınca.
Çayı kim yaptıysa Allah razı olsun.
Ay senden de.
Sağ olsun hocam Allah razı olsun.
Aa sizden de yavrum.
Çayımız mı var?
Evet.
Tabii kuzucuğum. Ay bu soğukta ne yapacağım?
Hizmette sınır yok.
Teşekkür ederiz.
Aman o şey ben gecikecek olsam siz yapacaksınız yani. Bizim şey mesela çarşamba grubundan da Ayşegül erkencidir. Çarşamba o yani hangimiz sınıfa giriyorsa orada çaylarımız da burada. Her grubun bir şeyin ne eksiliyorsa tamamlıyor. Bardağınızı getirin kendiniz.
Orada kağıt bardak da var.
Yani kağıt bardakla keyif olmuyor bilmiyorum ya.
Evet.
Koyun ya kağıdın kokusu bile yetiyor bana ya.
Ya bir de camda olacak çay dediğin fincanda da değil.
Cam veya pencere ya, ya evde ha ben evde e, o şey çay, Lipton'un bardakları var ya.
Ben görmem gerekiyor onu. Hı hı.
Üç tane var şey gibi bakıyorum böyle.